Merhaba arkadaşlar, Mat Mimarisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle İskoç Gambit'ini anlama ve tuzaklarından kurtulmayla ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada beyazların D dört sürüşünden sonra İskoç açılışı olduğunu söylemiştik. D dört sürüşüne siyahların yapabileceği en iyi cevabın E piyonu alır D dört olduğunu ve kitaplarda bu şekilde geçtiğini, teorinin en doğru anlayı olarak bunu gösterdiğini söylemiştik. Peki E dört ile başlayan açılışlarda ikinci merkez piyonu olan D dördü sürdükten sonra hatlar açılıyor. Bunu beyazlar ikinci hamlede de, üçüncü hamlede de, dördüncü hamlede de sürebilir. Örneğin de sürerse merkez açılışı, ikinci hamlede sürdükten sonra bir kere daha sürerse kuzey gambiti, At F üç, at C altıdan sonra sürerse İskoç açılışı, fil C dört, fil C beşten sonra B dört sürüp hazırlayarak D dördü sürerse Evans gambiti olur. Yani buradan da anlayacağımız gibi beyazlar D dördü kolayca sürebiliyor. Eğer üçüncü hamlede sürerse İskoç açılışı olduğunu konuştuk. Peki siyahlar D beşi sürebiliyor mu? Siyahlar için D beşi sürmek o kadar kolay değil arkadaşlar. Çünkü siyahlar savunma yapıyor ve bir tempo geride. Siyahlar D beşi sürdüğü zaman merkezde iki tane, ikişer tane piyonun olduğu bir konum oluştu. Burada beyazlar fil B beş ile aktif bir şekilde oyuna girer ve dikkat edersek atı açmaza aldı. Ve at alır E beş istiyor. At alır E beşten sonra hem merkez piyonu kazanacak hem de C altıdan alışlardan sonra çatal atma fırsatı elde edecek. O yüzden fil B beş hamlesi olması gereken etkili bir hamle. Buna siyahlar fil D yedi ya da fil G dört gibi seçenekleri var. İkisi de iyi değildir. Örneğin burada fil G dört yaparsa siyahlar da fil geliştirmek istedi. Evet, beyazlar tempo olarak önde olduğu için burada H üç yapabilir. H üç yaptıktan sonra fil D yediye geri kaçarsa tempo kaybetmiş olur. Beyazlar fil sayesinde piyon sürmüş olur. O yüzden H üçe başka şekilde cevap vermesi gerek. Fil H beş açmaz yapmaya devam ederse aynı konum oluşmaz. Siyahların tempo önde olmasının avantajını G dört, Fil G altıdan sonra at alır E beş yaparak önemli bir piyon kazandı beyazlar. Bu yüzden H üç sürüşüne fil alır F üç yaparsa bu kez de vezir oyna tempoyla gidiyor ve tehdit E alır D beş. D beş piyonunu alıp açmaza bir kere daha saldırmak istiyor. Bu yüzden D beş karesini tutması gerek siyahların. At F altı önemli bir hamle. Buna karşılık da yine E alır D beş. Dikkat edelim. Açmazdaki taşa ucuz bir taşla saldırdı ve beyazlar şu an atı almak istiyor. E dört sürüşüne beyazların çok önemli bir hamlesi var. Vezir E üç. Dikkat edersek at D beş yapamıyor. At D beş yaparsa vezir E dört geliyor. Beyazlar vezir D beş ile cevapladığı zaman kritik bir hamle. Piyon C dört ve vezire saldırdı. Vezir kaçtıktan sonra D piyonunu bir kere daha ilerletip açmaza iki kere saldırıp kazanç bir konum elde edecek beyazlar. O yüzden fil G dört yapamıyor. Fil D yedi yapmalı. Fil D yedi hamlesiyle açmazdan kurtuldu ama D beş piyonu boşta kaldı. At kurtulması lazım. Evet, burada iki tane taş alış var arkadaşlar. Fil alır D yedi, at alır D dört. At alır E beşi saymıyorum çünkü o zaman direkt kazanç elde ederiz. At alır D dört ve fil alır D yedi hamleleri. Sıralaması önemli. Önce boşta olan filimizi kurtarıyoruz. Fil alır D yedi. Vezir D yediden sonra. Şimdi D dörtteki atı aldık. Ve merkezdeki değişimlerden sonra beyazlar çok önemli bir piyon kazandı ve açılıştan daha iyi çıktı. Evet, konumun başı alırsak İskoç açılışında beyazlar D dördü kolayca sürebiliyor ama siyahlar süremiyor dedik. Şimdi buna E alır D dört önemli bir hamle ve yapılması gereken en doğru hamle olduğunu sizlerle beraber konuştuk. E alır D dörtten sonra beyazlar at D dört yaparsa İskoç açılışı. Buna nasıl cevap verileceğini bir önceki videomda söylemiştim. Merak edenler bir önceki videoyu izleyebilir arkadaşlar. Burada fil C dört ya da C üç yaparsa İskoç gambiti olduğunu söylemiştik. Ve fil C dört en çok tercih edilen hamle ve fil C dörtten sonra İskoç gambiti oldu. Burada teoride hem fil C beşin hem de at F altının olduğunu daha önceki dersimizde söylemiştim.
Bugünkü konumuz yine fil C beş. Bir önceki videomda anlattığım gibi fil C beş merkez piyonu sağlam alıyor ve D dörtte piyon bulunduğu sürece beyazlar D dört piyonunu alamadığı sürece beyazların gelişimi sıkıntıya girecek ama at F altı hamlesini de ilerleyen videolarımızda inceleyeceğiz. Özellikle Morphy'nin Lichtenstein'la olan maçında at F altı ile ilgili fikirleri göreceğiz. Konumuza geri dönelim. Burada siyahlar fil C beş yapıyor. Bir önceki videomda anlatmıştım ki beyazlar at G beş hamlesiyle F yedi piyonuna saldırıp çatal istiyor. At E beşin kötü olduğunu ve beyazların iyi kaldığını konuşmuştuk. Tekrar değinmeyeceğim buraya. At G beş hamlesini Paul Morphy at H altı hamlesiyle çürütüyordu ve siyahlar daha iyi kalıyordu oyunda. Bugünkü konumuz at G beş değil, İskoç gambitinde beyazlar oyuna nasıl devam etmeli? At G beşi Morphy çürüttü. Burada videoyu durdurup düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için daha faydalı olacaktır. Gambitlerin ruhunu anlamak adına. Evet. Burada C üç hamlesini söyleyenleri tebrik ediyorum. C üç hamlesinden sonra beyazlar hatları biraz daha açtı. Çünkü vezire vezir kanadından bir çapraz açtı. Ve beyazlar eğer D alır C üç yaparsa vezirin dikiği de açılacak ve ayrıca C üç hamlesi C alır D dördü istediği için bu piyonla ilgilenmesi gerekiyor siyahların. Bu hamleyle ilgilenmesi gerekiyor. Burada siyahlarla D alır C üçü yapmak doğru değil arkadaşlar. Siyahlar zaten bir tempo geride. Tempoları sayarsak beyazların iki taşı gelişti ama merkez yönelik iki piyon hamlesi var. Eder dört tempo. Siyahlar bir, iki, üç tempo. Yani beyazlar bir tempo önde. Beyazlar tempo olarak öndeyken siyahların hatları açması doğru değil. Örneğin burada örneğin D alır C üçten sonra vezirin dikiği açıldı ve vezir aktif bir şekilde oyuna girebilecek. D alır C üçü beyazlar fil alır F yedi, fil alır F yedi, şah alır F yediye, vezir D beş şah. Şah kaçtıktan sonra şimdi C beş piyonunu aldı ve görüldüğü gibi beyazlar hem roku bozdu hem feda ettiği piyonlardan bir tanesini kurtardı ve beyazlar daha iyi bir konum elde etti. O yüzden Buradaki C üç hamlesine D alır C üç yapamaz siyahlar. Bu siyahlar için iyi olmaz. Peki D alır C üç yapmayacak. O zaman siyahlar burada nasıl devam edecek? Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.